Abi ses gelmiyor. Bağlandık mı yayına? Evet Sezer, şimdi sesini aldım. İlimizde kış aylarından dolayı hava kirliliği had safhada. Sivas merkezinde göz gözü görmeyecek derecede sis ve duman var. Şimdi Sivas meydanına bağlanarak görüntülerimizi alalım.
Dün sabah saatlerinde başlayan yoğun sis akşam saatlerinde de iyice kendisini hissettirmeye başladı. Yoğunlaşan duman ve sisin araç sürücülerinin görüş mesafesini kısaltması da kazalara davetiye çıkarıyor. Yaşanan hava kirliliği sağlığımızı da olumsuz yönde etkiliyor. Yetkililer tarafından hava kirliliğinin çözülmesi konusunda gereken çalışmalara başlanması sevindirici. Konuda basın mensuplarını bilgilendirirken dün zabıta yetkilileri tarafından mobilya sanayinde yapılan denetimlerde hiçbir basın mensubunun yer almaması ise akıllarda soru işareti uyandırıyor.
The important thing, mate. I'm Captain Jack Sparrow.
เตรียมพบกับความเย็นนิดเดียวเร็วๆนี้ พบเลยดีกว่า ฮอนไลน์ใหม่ เย็นนิดเดียว
Ey gidi Karadeniz, bozuldu konakların. Ey gidi Karadeniz, bozuldu konakların. Amasya elmasına benzeyi yanakların. Amasya elmasına benzeyi yanakların. Ayva mısın, nar mısın, petek misin, bal mısın? Sen bu güzellikleri kaçkardan mı almışsın? Ayva mısın, nar mısın, petek misin, bal mısın? Sen bu güzellikleri kaçkardan mı, Ayder'den mi, Anzer'den mi almışsın?